Şok şok şok. Buse abla ağlıyor.
<laughs> Arkadaşlar çok mutsuzum. Çünkü soğan kestim de gözlerim yanıyor. Evet, soğanlarımızı yağ ile güzelce kavuruyoruz. Bugün menüde ıspanak ve fırında patates var. Ispanaklarımızı güzelce yıkadık arkadaşlar. Sakın bir yere ayrılmayın. Videonun ortasında bir yerinde herhalde sonunda falan bir yere geçeceğim artık videoyu arkadaşlar. Video böyle değil yani. Sadece size <laughs> mutsuz olduğumu söylemek istedim çünkü ağladım. Evet, şimdi güzelce bunlar. Ceylin salça verir misin? Bugün menüde dediğim gibi ıspanak var. Sonrasında güzel bir patates, fırında patates var. Sonra da
Peki fırında patates tarifi kimden?
Gül abladan. Gül ablanın Instagram hesabındaki reelsini izleyerek yapacağım ben de. Çünkü nasıl yaptığını bilmiyorum. Artı bir de Gül ablanın Instagram reelsine yarın ya da başka bir gün gelecek olan güzel bir tiramisu yapacağız ama şimdi değil, videodan sonra.
Ne?
Onu da artık yarın öbür gün Gül ablanın Instagram hesabından izlersiniz arkadaşlar nasıl yapıldığını. Şimdi gelin bakın. Güzelce soğanlarla salçayı kavurduk mu?
Ya.
Alıyorum ıspanakları. Atıyorum içine. Alıyorum. Atıyorum.
Ispanakla ilgili bir şey öğreneceğiz birazdan. Şimdi bakın taştı, doldu da taştı değil mi tencere?
Durun daha bitmedi ki, bak daha arkada var.
Aha.
Arkada da var daha.
Ne?
Evet.
Daha bunlar mı var?
Nasıl sığacak bunlar ya? Aa.
Aa, peki biz bunu bırak nasıl yiyeceğiz bu yemeği Buse abla?
Bu kadar büyük bir yemeği.
Yani bu yemeği 10 kişi bitiremez.
Arkadaşlar dün evde yangın çıkıyordu.
Çıktı yani.
Akşam oturuyoruz. Mum bir anda alev aldı arkadaşlar. Kendi kendine benim yaptığım bir mumdu. O yüzden suç bana patladı. Bir anda alev aldı durup dururken ve o kadar korkunçtu ki.
Keşke videosunu çekseydik de koysaydık şu anda ya.
Evet.
Ay benim de gözüm yandı. Oh my god. Bir de kameramanım yani. Olamaz oh no.
Sarımsakları da attık.
Ay benim gözüm.
Arkadaşlar böyle.
Allah.
Yarı yarıya mı indi bu ıspanakların boyutu?
Aa, nasıl indi be? Şok arkadaşlar. Tamam bunu ekleyince yine bir tas olacak Buse abla. İnanmıyorum Buse abla. Biz 4 kişiyiz.
Ben 15 kişilik ıspanak mı yapıyorum diyorsun? Sen öyle san Ceylin.
Göreceğiz bakalım. Ben öyle görüyorum. Ben anneannem mi gelecek yoksa?
Yok.
Allah Allah.
Şöyle bir su bardağı. Bundan biraz daha az.
Anormal pirinç ekliyoruz. Ve yıkıyoruz.
Döndük, yemeğimiz yanmasın. Aa Ceylin unuttum, fırını aç.
Kaçı açıyorum?
200 yap. O sırada ben de baharatlarımı ekliyorum Ceylin.
Geldik.
Azıcık bir şey tuz ekleyelim. Karabiber. Çok azıcık da bizi hastalıklardan korur acı pul biber. Oo, sulu sulu.
Ay inanmıyorum. Buse abla nereye gitti?
Ceylin evet arkadaşlar ıspanak böyledir. Ispanağı bu kadar çok koyarız koyarız ama ıspanak ölür ve bu şekilde incecik azıcık bir yemek olarak karşımıza çıkar. Pirinçleri üzerine atıyoruz.
Heh.
Aynen bu şekilde bak gel. Burada bırakıyorum. Hiç karıştırmıyorum bile.
Aa.
Hı. Birazcık da su ekliyorum. Aslında kendi sulandı gördüğün gibi ama birazcık da ben su ekliyorum. Ve kapağını kapatıyorum.
Kapağını.
Videoya geçelim demek isterdim ama çok hemen acil kısacık hemen şu patatesleri soymam lazım arkadaşlar. Hemen şu Gül ablanın bir reelsini izleyelim mi Ceylin?
Evet.
İzliyoruz.
Patatesleri soyuyoruz arkadaşlar. İzlediniz. Hemen ben de izledim ve hemen yapıyorum. Şimdi çok kolay bir şeye benziyor Ceylin.
Evet, ben hatta aklına kaldı, sayayım mı?
Sen sayma. Ben şimdi bunları keserken hemen bana yetiş kesmeme. Hemen bir tane borcama yağlı kağıt ser gel. Evet, son patatesimize geçmiş bulunmaktayız. Ceylin sen bize malzemelerimizi çıkar.
Şurada kekik. Karabiber Nutella kavanozunda. Pul biber şunda. Evet, susam. Başka bir şey?
Zerdeçal.
Ama bilmiyorum o ne olduğunu.
Sarı bir şey olacak. Evet, bu da zerdeçal. Annem ne yapıyordu bir daha bir hatırlayalım. Susam, karabiber, pul biber, kekik, zerdeçal. Şöyle 2 yemek kaşığı. Bunu ekledik mi? Bunu her bir patatese nüfus edecek şekilde böyle elimizle karıştırıyoruz. Şimdi benle birlikte gidiyoruz. 200 derece fırında böyle çıtır çıtır olana kadar.
Çıtır çıtır olmasın, yumuşak olsun.
Hayır, ben yumuşak olmasını seviyorum.
Tamam, doğru canım, bu çıtır çıtır oluyor zaten.
Evet.
Avokadomuz var mı? Sos yapacak mıyız?
Sos da yaparız ama artık bunlar Ceylin'cim videodan sonra.
Evet.
Çünkü asıl videomuza geçiyoruz artık. Hey gidelim. Kaç dakika oldu acaba?
Woohoo!
Bakın burada ne var? Arkadaşlar birazcık da olsa düzenleyebildik yani bu odayı sonunda.
Ne?
Şimdi bu odanın en son halini hatırlıyor musunuz?
Düzenleyebildiniz mi?
Burada bir sürü slime malzemelerimiz vardı ama artık bu slime malzemeleri buraya sığmıyor arkadaşlar. Bu yüzden biz de böyle buraya Our Generation rafı yaptık. Hemen yeni Our Generation kıyafetlerimizi gösteriyorum.
Hepsi çok güzel.
Arkadaşlar bunların hepsini sizler için aldık. Dobişkoyuncak.com'da bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Bir sürü yeni bebekler arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız şu bebeklere? Bir sürü bebekler. Arkadaşlar bu bebekleri incelemek istiyorsanız, bu bebekleri almak istiyorsanız ve bu aksesuarları dobişkoyuncak.com'a uğramayı unutmayın. İşte ben size slime koleksiyonumu gösterecektim. Slime malzemeleri koleksiyonumu. Bakın burada bir sürü köpük hamurlar var, simler var. Bunu biliyorsunuz ki Galaxy Slime'a koyuyoruz. Bunları Neon Slime setine ve Gül abla Slime setine koyuyoruz. Bunlar da aynı şekilde Instagram Slime setinde, Gül abla Slime setinde mevcut. Ama bizim asıl slime malzemeleri depomuz burası değil. Buradan hemen bir çıkalım zar zor. Bakın bakın dön Ceylin tamam. Dırırırım dırım. Cennet arkadaşlar. Sim cenneti. Slime PVA cenneti. Silly Gel ve Silly Gel cenneti. Sipariş geldiği zaman buradan alıyorum. Gül abla ise bir slime PVA, iki Silly Gel alıyorum. Yukarıdan bir sim alıyorum. Instagram slime seti ise şunun direkt hepsini alıyorum arkadaşlar. Ve pat kutunun içine koyuyorum ve size gönderiyorum. Çünkü Instagram slime seti biliyorsunuz ki çok güzel. Tam 6 tane sim var, 6 tane köpük var. Bayağı iyi bir slime seti arkadaşlar. Evet, şimdi diyorum ki annemden gizli. Çünkü daha bitmedi slime malzemelerimiz. Daha bir de bunun balkonu var arkadaşlar.
Balkonda daha hiç açılmamış bubu kutularımız var. Onlarca, yüzlerce bubu köpükler var. Burada da köpükler var. Bunlarla da bir çalışmalarımız olacak. Burada bir karman çorman olmuş hazine var.
Bu ne peki? Zeytin. Üstünde ne yazıyor?
4 Aralık Poyraz 2020. Her gün salla bul zeytini. Anneannemin Poyraz'a vermiş olduğu zeytin sallama görevi. Burada boyalar var. Biliyorsunuz ki ben slime setleri hazırlarken renkleri birbiriyle eş seçiyorum. Yani eğer Gül abla slime setine pembe boya koymuşsam pembe köpük koyuyorum ve 4 tane sim olduğu için içinde en az bir tanesi pembe oluyor. Kalanlar da pembeyle uyumlu renkler oluyor. Yani hepsini özenle hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu tutkallar, tıraş köpükleri, simler vesaire vesaire. Ama biliyorsunuz ki bizim bir slime dolabımız var. Bu slime dolaplarında da neler neler yok ki. Kahveler. <laughs> Burada da slime malzemeleri. Şuraya bakalım, geçen günden beri dağılmış mı? Şuraya bakalım. Geçen gün hatırlarsınız ki Gül abla slime setiyle mi ne yapmıştım Ceylin, değil mi? Öyle bir şey yapmıştım.
Hayır. Pofuduk.
Pofuduk slime yap.
Yani evet.
Instagram slime seti yapmıştım. Evet. Bugün biraz değişik bir slime yapmak istiyorum. Dobişko Oyuncak'ta olmayan bir slime seti yapmak istiyorum. Şöyle elime attım. Hangi renk Elmer simler gelirse onlarla şöyle güzel rengarenk bir slime yapmak istiyorum. Galaxy slime yapalım, ne dersin?
Evet. Ayrı ayrı yapıp birleştirelim.
Oo, siyah geldi, elime attım elime.
Vay.
Sıvı jelimi de alırım. Sadece iki malzemeyle Galaxy slime yapıyoruz. Buse ablayla yemek dolu bir gün olabilir. Buse ablayla iş dolu bir gün olabilir.
İş dolu bir gün. <laughs>
Buse ablayla acele bir gün de diyebiliriz. Çünkü acelem var. Yemekler hazır neredeyse ve bir reels çekmem lazım. Tatlı yapmam lazım. Ama slime da yapmam lazım. O yüzden hemen başlayalım. Mavi şeffaf simli tutkal, siyah. Evet. Minicik minyatür slime'lar yapıyoruz gördüğünüz üzere.
Evet, fikrimi söyleyeyim diyecektim. Çok minik oldu.
Sıvı jel ekliyorum her birine. Hadi ne yapalım biliyor musunuz? Çok güzel bir galaksi slime yapalım, ne dersiniz? Şimdi bunu böyle güzelce uzun ince diziyorum. Bunu da yanına. Bak en güzel mavi olmuş ya. Mavi onların yapısını dokusunu düzeltsin.
Evet, evet, evet.
Evet. Bu şekilde örüyorum.
Öremiyorsun bence. Çok küçük.
<laughs>
Siyah ya, siyah ya.
Evet, şimdi bunu karıştırıyoruz. Siyah yerine pembe olsaydı güzel olabilirdi sence, ne dersin?
Tabii canım.
Bak siyah yerine pembe koy.
Hı hı.
Bayağı güzel olurdu.
Evet.
Ya da şu Frozen slime var ya, beyaz.
Evet.
O da güzel olabilirdi.
Aha.
Şu ışığın yanında şunun görüntüsüne bakar mısınız? Simsiyah uzayın üzerinde böyle rengarenk rengarenk. Allah ne güzel yaratmış arkadaşlar ya. Şu sarılar güneşten yansıyan ışıklar. Siyah koskocaman devasa bir uzay boşluğu. Mavi kayboldu zaten.
Ha.
Mavi hakkında bir şey demiyoruz. O da dünyanın yansıması olsun hadi. Hop. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> O kadar güzel ki ben bunu oynamak istiyorum. Ben gitmek istiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.